Titanik'in hikayesi, Kuzey Atlantik'in derinliklerinden yankılanarak bizi hala rahatsız ediyor. Bugün Titanik'i ziyaret etmek, iki çok farklı yolculuktan birini seçmek anlamına geliyor. Biri, okyanus tabanına gerçek bir iniş. Muazzam kaynaklara sahip seçkin birkaç kişi için aşırı, tehlikeli bir macera. Diğeri ise, hayal gücü ve anma yolculuğu, herkese açık. Dünya çapındaki müzeler ve sergiler, yeniden yaratılmış koridorlarda yürümemizi, eserleri görmemizi ve geminin mirasıyla bağlantı kurmamızı sağlıyor. Denizaltı veya servet gerekmiyor, sadece merak. Bu iki yol, maliyet ve erişilebilirlik açısından dünyalar kadar farklı. Biri uçuruma, diğeri tarihin ışığına götürüyor. Her ikisi de bizi efsaneyle buluşturmaya çalışıyor, ancak çok farklı şekillerde. Bu farkı anlamak, Titanik'e yapılacak modern bir yolculukta ilk adımdır. Hangi yolu seçerdiniz? Titanik'in gerçek enkazını ziyaret etmek, dünyanın en zorlu keşiflerinden birine atılmaktır. Enkaza ulaşabilecek teknolojiye sadece bir avuç özel şirket sahip ve tek bir koltuk yüz binlerce dolara mal olabilir. Yolculuk bir destek gemisinde başlar. Ardından küçük bir denizaltı saatlerce tam karanlığa ve ezici basınca doğru iner. Dipte, çürüyen gemiyi, pruvasını, kıçını ve etrafa dağılmış enkazı görürsünüz. Riskler çok büyük, mekanik arıza veya iletişim kaybı felaketle sonuçlanabilir. Bu, korkaklar için bir gezi değil, zengin maceracılar ve derin deniz araştırmacıları için ayrılmış. Çoğu kişi için Titanik'in son dinlenme yeri, sadece fotoğraflar ve filmler aracılığıyla görülen uzak bir gizem olmaya devam ediyor. Uçurum affetmez ve çok az kişi onu ilk elden görecektir. Geri kalanımız için hikaye başka bir yerde yaşıyor. Neredeyse herkes için Titanic yolculuğu, derin denizde değil, müzelerde gerçekleşir. Bu sürükleyici sergiler, bin dokuz yüz on ikiyi hayata geçirmek için teknolojiyi, replikaları ve hikaye anlatımını kullanır. Ziyaretçiler genellikle gerçek bir yolcunun adını taşıyan bir biniş kartı alarak kişisel bir bağ kurarlar. Yeniden yaratılmış koridorlarda yürüyün, bir buzdağına dokunun ve binlerce kurtarılmış eseri görün. Birinci sınıf lüks ile üçüncü sınıf sadeliği arasındaki tezat çarpıcıdır. Her nesne, bir ayakkabı, bir tabak, bir oyuncak, bir insan hikayesi anlatır. Sonunda yolcunuzun kaderini öğrenirsiniz. Bu da tarihi kişisel ve gerçek kılar. Müzeler, Titanik'i uzak bir trajediden bireysel hikayeler koleksiyonuna dönüştürür. Bu deneyim erişilebilir, dokunaklı ve güvenlidir. Titanic ve insanlarının asla unutulmamasını sağlar. Müze yolu, efsaneyi herkes için hayata geçirir.
Titanik'in mirası tüm dünyaya yayılmış, önemli yerler unutulmaz deneyimler sunuyor. Titanic Belfast, geminin inşa edildiği yerde duruyor, interaktif galerilerle yaratılışından yeniden keşfedilmesine kadar hikayesini izliyor. A B D'de Tennessee ve Missouri'deki Titanic Müzesi cazibe merkezleri, ziyaretçilerin eğimli güvertelerde yürümesine, buzdağlarına dokunmasına ve eserleri görmesine olanak tanıyor. Çin'de geminin ihtişamını karada yeniden yaratan tam ölçekli bir replika otel ve turistik cazibe merkezi olarak inşa ediliyor. Her konum, Titanik'in hikayesiyle bağlantı kurmak için benzersiz bir yol sunuyor. Belfast'ın tersanesinden Amerikan müzelerine ve Çin'in iddialı replikasına kadar efsane devam ediyor. Bu yerler, hikayeyi yeni nesiller için canlı tutan hafıza fenerleridir. Uygulamalı, duygusal ve eğitici deneyimler sunarlar. Titanik'in hikayesi artık derinliklerle sınırlı değil, dünya çapında erişilebilir. Nerede olursanız olun, bu kalıcı efsaneyle bağlantı kurmanın bir yolunu bulabilirsiniz. Titanik'e giden iki yol var. Biri tehlike ve ayrıcalık, diğeri anma ve erişilebilirlik. Çoğu kişi için müzeler ve sergiler, geminin hikayesiyle en zengin bağlantıyı sunar. Burada, Titanik'in dünyasını, insanlarını ve trajedisini güvenli ve anlamlı bir şekilde deneyimlersiniz. Bu kurumlar, milyonları öğrenmeye ve hatırlamaya davet eden gerçek meşale bekçileridir. Gerçek gemi karanlıkta yatıyor, ancak hikayesi dünya çapındaki müzelerde parlıyor. Bu neredeyse herkes için en iyi yoldur. Tarihe dokunmanın güvenli, derin bir yolu. Titanik'in mirası yaşamaya devam ediyor, keşfetmenizi bekliyor. Hangi yolculuğa çıkacaksınız?